Selamun Aleyküm. Bugün miladi üç Kasım iki bin yirmi iki Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk dört sekiz Rebiülahir. Günün ayeti. Bilin ki Allah gerçekten cezası pek şiddetli olandır ve Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Maide doksan sekiz. Günün hadisi. Hasetten kaçının. Çünkü o ateşin odunu yiyip tükettiği gibi bütün hayırları yer tüketir. Ebu Davud. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz otuz dokuz Gülhane Hattı Hümayun'un açılmasıyla Tanzimat devri başladı. Tanzimat Fermanı Sultan Abdülmecit döneminde Hariciye Nazırı Koca Mustafa Reşit Paşa tarafından okunmuştur. Fermanda yer alan başlıca konular şunlardır. Tüm vatandaşların can, mal ve namus güvenliğinin sağlanması, yargılamada açıklık ve hiç kimsenin yargılanmadan idam edilmemesi, vergide adaletin sağlanması, erkeklere dört yıl mecburi askerlik, rüşvetin ortadan kaldırılması, herkesin mal ve mülküne sahip olması, bunu miras olarak bırakabilmesi ki bu şekilde özel mülkiyet güvence altına alınmış ve müsaadere kaldırılmıştır. bin dokuz yüz on sekiz Polonya Rusya'dan bağımsızlığını ilan etti. bin dokuz yüz seksen iki Afganistan'da Salang Tüneli'nde yangın çıktı. iki binden fazla kişi hayatını kaybetti. Önemli bir karayolu tüneli olan Salang Tüneli, Hindukuşu dağlarından geçer ve Afganistan'ın kuzey ve güneyini birbirine bağlar. bin dokuz yüz doksan bir Siyonistlerle Filistin Kurtuluş Örgütü yetkilileri arasındaki ilk yüz yüze görüşmeler Madrid'de başladı. Filistinliler Arafat'ın Siyonistlerle görüşmesine tepki gösterdi ve bu görüşmelerin işgale meşruiyet kazandırdığı şeklinde yorumlandı. bin dokuz yüz doksan dört Türkiye ile işgalciler arasında sözde teröre karşı işbirliği anlaşması imzalandı. Bu işbirliği Türkiye'nin Filistin direnişine destek vermemesi ve Siyonist işgalcilerin desteklenmesi anlamına geliyordu. bin dokuz yüz doksan altı Balıkesir'in Susurluk ilçesi yakınlarında lüks bir otomobille bir kamyon çarpıştı. Sonraları Susurluk olayı adıyla anılan ve devlet, siyaset, mafya ilişkilerini açığa çıkaran bu kazada arabada bulunan Ülkü Ocakları eski Başkanı Abdullah Çatlı, eski İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ ve Abdullah Çatlı'nın kız arkadaşı olduğu iddia edilen Gonca Üs öldü, D Y P Şanlıurfa Milletvekili Sedat Emin Bucaksa yaralandı. iki bin iki Erken genel seçim yapıldı. AK Parti sandıktan birinci parti olarak çıktı. iki bin on dört İstanbul Boğazı'nda mültecileri taşıyan tekne battı. yirmi dört kişi hayatını kaybetti, altı kişi kurtarıldı. iki bin on dokuz Trump yönetimi iki bin yirmi mali yılında ülkeye sadece on sekiz bin yeni mülteci alınmasını içeren kararnameyi imzaladı. on sekiz bin mülteci sayısı A B D'nin mülteci programı tarihindeki en az sayı oldu.